<laughs> Dersleme! Elmas yuvarda, elmas yuvarda. Şerif'in sana bir teklifi olacak. Akşam salonda buluşalım dedi. Salon mu? Salon dedi. Ya. Ben de elmasın peşindeyim. Kaç saattir tek kelime alamadım. Boşa vakit kayıp. Güzel, güzel, güzel. Aferin. Konuş! Konuş elmas dedi. <laughs> Gelin bari, hoş geldiniz. Şimdi size bir yer bulalım. Bak lan o masada. Koca kotlu. O masa sen harcındı. Oraya fidaların mörde oturacak. Buyurun. Konuşan sen. Benim malım sevgili meslektaşım. Hoş geldiniz. Bak oraya, viski ver. Bol şanslar, birazdan gelirim yine. Ulan ben sağ 18 yaşından küçükler buraya giremez demedim mi? He? Foterine sıçtı. Şak! Atın şunu dışarı. Kavga çıkmasınlar zamanı diye. Ben Johnny ne yapıyorum? Babam Johnny istedi. Ver bağırın. Hadi vur bakalım. Ne oldu? Yamuldun mu? Suzan Hanım, biz bu miktarı çocukken içiyorduk. Ayrıca iştirakiniz hoşuma gitti. Kankanlara hiç bakmıyorsun. Efendim, benim sünnet merasimimde dansöz çıkarmışlardı. O zamandan beri dansöze bakamıyorum. İyi akşamlar. Jolileş yok mu? Gelir birazdan. Pompada mı yoksa? Hikayeni anlattım, ilgileniyor. Yarın yola çıkacağız. Yalnız bize kızılderili kıyafetleri lazım. Ayarlarız. Oo. <laughs> Gel bakalım, yiğidim. Oturma. bak. soruyor. Tabii canım. Merak etmeyin. İstediğiniz her şey halledilecek. Öncelikle şu CEO şefinin kellesini aldık mıydı? Daha da burada barınamaz iç İt oğlu itler. Hem de Jonileşe yanlış yapmak neymiş öğrensin kavatlar değil mi? Yarın şafak vakti Zozo'da kitle yola çıkacağız. Yaşa. Bu siyulara bulaşma işi hiç hoşuma gitmedi ama neyse. Doğru söyle pompada mıydın? Şerif. Demin hanımın yanında da öyle konuştun. Bu şekilde konuşma. Ne var canım benden çığ mıyığı var. Şşş. ...nen var Suzan? Suzan bu elmas bizim için çok önemli. Ucunda kellemiz var. Yarın sabah gitmek zorundayız. Sen istersen gelme ama... ...gelirsen çok faydan dokunur. İçeride bıyığı var dediler duydum. Ya benim de bıyığım var ne olacak? de güzelliği görememişler demek ki. Ya tabii tabii. Güzeli görmek de bir hüner ister Suzan bazı bakar göremez. Ayrıca nereye baktığın değil, orada ne gördüğün önemli. Yarın görüşürüz. Kovboy, içeri gelsene. Ben kovboy değilim anam. Geç. Geç. Vay be. Muhteşem bir hikaye. Elmas olarak geçmişler mi? Evet abi. Oh. Ya ben en çok bunu nasıl çizmeye bağlayacağım onu merak ediyorum. E, çizme şeyin işte ya. Johnny Dash'in çizmesi değil mi? Değil. Değil abi ne alakası var? Dinle. Bunlar... Ya Zeki'cim çok... bir ara verelim mi be? Ben bir su döküyorum. Öyle mi abi? Evet ya müsaadenizle ben de bir gideyim geleyim. Nasıl gidiyor? Muhteşem. Ver bakalım şu kap için ya. Dur, sipsiyi takayım da bir dakika. As. Ne oldu? Düştü. Şimdi işin yoksa on dakika ara. Yakari. Yakari mi? Hamle ve yakari. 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 Aziz Efendi sezgilerimi kullanacağım. Selam sana Demir Ayak. Merhaba Kartal Gözü. Dalga mı geçiyorsun lan? efendim, Cherokee'lerden istenmeyen tüy. Cherokee mi? Grand Cherokee. Arkadaşım Pajero ve Poinciak. E, Şef'e selam getirdik. Merhabalar şef. Oskoluro. Oskoluro. Buyurun şöyle oturalım. Hoş geldiniz. Ben Kızılkayalar. Bu da oğlum Bambi. Sağ ol Şef Tokus. Bu kısır kayalar, ağlayan kayalar, pembe kayalar, kayalar. Kayalara geldik. Efendim, sebebi ziyaretimiz hayırlı bir iş. Oğlumuz istenmeyen tüyle, kızımız Pajero'nun evlilik akdi için kabilenin büyücüsünden bir hayır duası almaya geldik. İstenmeyen tüy kız ismidir yalnız. Efendim annem hep kız istemiş. Olmamış mı? E, olmuş mu? Olmamış. Çerokiler bizim kardeşimizdir. Onların birleşip çoğalması bizim mutluluğumuzdur. Avenka'ya kaya, suyu yak. Billurları getirin. Billur ne? E, kristal kaseler. Geç bakalım damat şöyle ortaya. alla taşakları ailenize bereket getirecektir. Hep <laughs> piyasa. Hey. yarası. Güneş şere değdiğinde birer barış suyu içer bu işi bağlarız. Şimdi geç bakalım yerine. Dağılın. Aziz Efendi, kasabaya gidince bir de resmi nikah yaparız. Oh, üfle. İyi misin? İyiyim. Şef ben de taşak geçti. <laughs>